Şimdi şey, yine kimle gittim onların. Kimle gittim bari. Bari. Hmm.
Şarjları kalkayım elleme, tamam mı?
Tamamdır. Kızım al kimliğini. Tamam anne. İkinci kimliğini. Tamam. Hayır gidiyoruz zaten. Tamam. Şimdi bir tane götür. Evet. Evet. E, biz e, kendimize ama e, kadın erkek karnı gidiyorduk ama tamamdır. Getir çıkartın gidelim. Miyav miyav. Miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav. Tam selam be. Ver. İçine yapabilelim. Arkadaşlar. Hapını vereyim önce. Sonra bu kitabını kırtını tadım diye. Da acı yapalım. İşte o kadar. Evet bakalım. An, an, ne kadar çok bit ben bitiririm bitirim. Kulağına bakalım. Kulağına temiz. Tamamdır. Kulağı temizleyelim ama böyle kulağı temizleyelim. Tamamdır. Al bakalım. Evet. Bitti mi? Bitti. Al bakalım minnoş. Pancik. Bitti mi attım? Bitti. Bakalım. Şimdi kalbini dinleme bitecek. Hmm, kalbinde bir şey yok. Aferin ona. Hadi mama verelim. Mama mı? Evet. Aferin. Bitti. Bakın. Tamam. Kendine ekmek kızma. Kız tamam kazanıyorum. Kızartacağız onu. Kızartacak mıyız? Evet. Hadi.